Karşı komp çok kötü çünkü. Yani bir türlü late'e mate'e, gerçi late'te de scale oluyorlar galiba da. Mid game'de çok ağır kazanıyoruz bence. Bizim draft çok iyi gözüküyor.
Is it doesn't have to be ugly.
Sıkıcı bir laning. Farm yapıyoruz sadece. Ölmedi mi cidden o ya?
I couldn't miss your performance.
Kai'Sa geliyor.
Blossom, I am beauty.
<clears throat> Itemlarımız iyi oldu. Topumuz kazanıyor.
The end is important in all things.
Team comp'umuz daha iyi. Yani takımın ayağı birden kaymazsa
I am talent.
gayet iyi. Oğlum Thresh harbi iyi oynuyor lan. Ciddi iyi oynuyor adam.
I am a slave to this passion.
Şu Lantern'i bir tık daha erken bassa ne olurdu? Hiçbir şey olmaz mıydı? Shield'ı geldi mi Lantern'in ya?
Inspires.
Precious. Breathe in the atmosphere. Through my work, you shall transcend. My critics are usually short-lived.
Ne yapıyorum ben? Bir bok oldu orada ya. Bir şey oldu orada.
Prepare your finale. Everyone knows that. I just chose to create my own.
GG.
Hmm.
Ne oldu? Bitti mi senin oyun?
Yani mesela bizim toptaki adam dışarı çıkıp kahve almaya falan gidebiliyor yani. İki eli var, iki ayağı var.
Ne alaka? Belki yoktur. Nereden biliyorsun?
Kafamı klavyeye vurarak oynasam Soraka'yı yenerim Jayce'de muhtemelen. Bir de sıfır gank ha yani jungle mangle da gelmiyor. Bildiğin 5-0-0 Soraka 0-5-0 Jayce.
Mid'den koşsak bitmez mi ya?
Bakayım. Net olarak bitiyor.
Nexus açık da. Trollingen. Şuraya bakalım.
Umarım ban yersin. Başka oyuna giremezsin ya.
Aa.
Fiora öldü yine.
Adam kayboldu zannettim adam. Rumble'ın beyni var galiba da.
Rumble iyi ya. Nice champ Veigar.
<chuckles>
GG. Gelius Mid var. Karşıda ağır oynuyor. Botu kazanan oyunu kazanacak gibi geldi bana bu oyunda ya. Ağır kazanıyoruz ama botu da 2v2 bence. Ne yapıyoruz? Ben seni şey yapıyorum ya, bir şey demeyeceğim. Kafana göre takıl. Aha bak Gonex mi oldu?
Yo.
Lane'i pushlayalım. Güvenli early gank atacağını sanmıyorum. Bu lane'i sokup biz de pushlatabiliriz lane'i. Mid'e gank mi sardık? Ya.
Sardık mı? Sardık sardık.
Tutmazsa bir tık kötü ama.
Geri çıkıyor.
Kötü oldu. Adamlar hızlı pushluyor. Bota gidelim. Dayı mı lan? O çok iyisin.
Bak bakayım.
Aa şey Samira yardım etti lan bana.
Ah!
E dive'lasak ya.
Dive'layalım dive'layalım. O hook'u nasıl tutmadı?
Tuttu oğlum o. Tuttu. Samira havaya kaldırdığı için hareket etmedim.
Tuttu mu? Ha.
Anladın mı?
Okey, anladım.
Atıyor muyuz? Atıyoruz. Hadi hadi gir. One time flash. Aynen.
Attım bir tane rulete.
Burayı da oynayalım.
Oynayacağız oynayacağız gelsinler.
Oo yok yok yok.
Oo yok yok tamam.
Oo ben gidiyorum. Irelia smurfledi sizi.
TP at. Al işte ya.
Karma gel lan buraya. Build ver.
Ne güzel TP kaldırılmıştı. Arkamıza yemiyorduk. Adamlar şimdi dive cover için atıyor ya. Rezillik.
Böyle valla.
Basic. Ben bir tık kaçarak oynuyorum.
Samira'ya. E sen kaçarak oyna. W var da. Ve
Çok iyi be, eline sağlık.
Oo.
Ventops'ta. Atayım mı la ultiyle? Çok mu değil?
Q5, Q5. Biraz dip.
Bence atayım seni.
Tamam, şu an atabilirsin, evet.
Hadi bakalım. Tamam, bunu kes. Ace yok, ace yok. Nice. Bunda da dive mı peki? Mid SS.
Ben turn'dayım ben ya.
Mid R. Sen lanternde dur, push deyip base atayım. Ahri gelecek.
Şunu.
Bana charm yedirtme. Kesin geliyor Ahri.
Evet. Öyle oynayamaz.
Nerede ki ya?
Dur.
Okey, Ahri yok. Dive.
Güven.
Gel gel. Okey, güzel. Exhaust'a bile gerek yokmuş.
Ne yapıyor ki? Bir daha döndüm.
Okay. Bot kuleyi almak istiyor. Biraz greedy ya.
Hmm.
1600 gold'um var ama. Okey bence ya sanırım. Intlemezsek. Of, int.
Ah!
E belki. E.
Ben öldüm.
Bayağı int oldu. Evet. Direkt base atmak lazımdı ya.
Ha? O ah rulet.
Çok int oldu böyle.
O
Çok gereksiz bir play oldu yani. Ha. Belki bir disrespect yapacaklar. İrelia'ya bak.
belki.
Ultim var. Gir ona. Flash'ı yoktur muhtemelen. Çok iyi.
Kaçırdım onu. Pyke'tan ulti yiyecek. Karma ölecek. Okay.
Oynarız, gel.
Ultisi.
Ulti atayım sana.
Okum yok şu an ama.
Slow açacağım.
Ha geldi.
Güzel. Bir wave daha. Sonra base.
Ah ulti 10 saniyesi falan var.
Hı. Geldi gibi.
Oh.
Sen kaç, sen kaç. Bak.
No. <laughs> Karma yediğini görmedim ya hiç.
Lanternde mi durdun sen?
Hı hı.
Ben iki item.
Ben güçlüsün bayağı da güven senden 3 kat güçlü falan.
Evet. Ulti yok.
Ward'u vermeyeceğim.
Lantern yok mu lan?
Allah.
Böyle bir geç attın ki. Flash atmak zor.
Ben Ahri'yi görmedim ya. Tunnel Vision'da pek.
It's fine. Word oldu yine.
Evet. Poppy bir şeyler yapıyor. Oo,
Yapmasaymış. Canları az bayağı. Fight yapabiliriz bence.
yapabiliriz aslında.
Girelim buraya.
Samira
O? Bu ölmeyecek.
Q mu bir şey.
Q yoktu ya andaki.
Biri geldi ya oraya.
Ölüyoruz.
Oyunda ward olmayacak ya.
Bir şey oluyor bana.
Bir şey olmasın. Lanternim yok.
Burayı oynarız bu arada. Güzel, bunu da kes.
Çektim bunu.
Nice.
Evet.
Dragon 50. Samira'yı görürsem ultileyeceğim seni de. Nice.
Tek atıyor wardlara Pyke. O yüzden biraz zor oluyor almak da.
Başlayalım Dragon'a. Buraya böyle iğrenç gözüküyor.
Oh.
İleriye zıpla bir daha bakayım.
Aa sen burada mı?
Oo.
Bir şey oldu ya. Dur anlatacağım. Gwen immun ya. İçinden geçtim anasını satayım ya.
Oğlum ileriye zıplayacaksın zaten. Güvene zıplamayacaksın ki.
Tamam İrelia'ya zıpladım zaten.
<laughs>
İrelia Gwen W'sunun içinde.
Oğlum ne alaka?
Gittim öbür tarafa. Şuradaydı ikisi de. Buraya tıkladım, şuraya attı beni.
Hı. İnananlar bir yazsın chat.
Korkutucu.
Red'e mi oynadık?
Bak, yukarıdan Gwen gelmiyor mu?
Bu ne lan? Oha oğlum.
Korkutucu hepsi.
3-3-6 herif ha.
Lan full build ya. Divine'i bitmiş tane.
Öyle oluyor değil mi? Full build oluyor duvar bitince.
Aha. Divine bir de Goredrinker yani.
Aha.
Girdim.
Ultim var. Bekle, bekle.
Bekliyorum.
Samira'ya.
Bekliyorum.
Ha? Bu kadar.
İçinden geçmedim bu sefer atım.
<laughs> Yine öyle yapacaktım bence çünkü. Ben öyle <laughs> bir öyle mi?
Yok yok vallahi bekleyecektim sen dedin diye değil. Yoksa zaten bekle diyene kadar atardım çoktan.
<laughs> O da doğru.
Buradan bir daha mı yaptık ya?
Samira yok. Aa, burada bir şey var. Buraya buraya buraya.
Aa bakıyorum bakıyorum.
Bunu kes. Lütfen kes bunu ya. Ölmeyecek.
Aa bozdum, Q'sunu bozdum. İrelia'nın Q'su yok.
Ben flash atıyorum. Of, çok iyi oynadım. Hadi çok iyi oynadım.
Çektim onu. Çektim çektim.
Bu oyunu kazanmayı hak ediyorum ben flash'e.
Hayır.
Lütfen.
Hayır ben.
Ne hayır?
Hayır ben.
Ne tamam beraber.
İrelia Q'sunu bozmasaydım penta atmayacak mıyım? FF.
Bilmiyorum ki.
Tamam tamam sen eşit.
Olabilir. Olabilir. Görmedim ya, o yüzden işte, övmedim.
Evet. Senin başın çok kalabalıktı orada ya.
Görsem överdim.
Tamam.
Inip base bu arada. Ve geç lanterna geç. Dead Dance, GA, Randuin, BT.
Arkanda bir şey var.
Keseriz gel.
Geliyorum.
E yok. E yok.
Dragon'ı salmak daha iyi oldu bence ya. Useless Dragon.
BT galiba ya.
Ha?
Ama Dead Dance de OP bu aralar, bilmiyorum. Sen Runaan Munan almıyorsun artık yani.
Dead Dance al diyor bana. Bana Dead Dance al diyor lan adam. Ne alaka? Nereden biliyor?
Türktür belki.
Sanmıyorum.
Ben de sanmıyorum.
Dead Dance al dedi. Adam direkt düşünmeden aldım ben de. Niye itaat ettim adama direkt?
Ama biz çok kararsızdık. Bir karar lazımdı.
Değil mi? Adam çok böyle bir de alakasız olduğu için inandım adam.
O verdi bizim yerimize.
Hani ne alaka adam, hani
Bizim yerimize o verdi işte kararı yani.
hipnoz olduk ya. <laughs> Harbiden. Adam bir kelimeyle.
Ay,
Sen benim adamımsın, okey mi fightlarda?
tamam zaten öyle.
Gel. Buna değil, şunlara. Tamam bunlara. Bunu kesiyorum. Bu öldü. Tamam bunu da kes. Sen iyi bir oyuncusun ya.
Oy. Ben galiba iyiyim gibi ya.
O sana oy, sen iyi bir oyuncusun bu arada.
Biraz iyiyim galiba ya.
Penta mı yoksa? Penta penta penta.
Buna Zhonya'sı var galiba. Zhonya'sı var.
Penta penta penta.
Al.
Base'e gireceksin.
Okay Pat.
Mecbur mecbur. Bu oyun bu ver Faix ya Faix ya Faix ya.
Go go go.
<laughs> Oh, nice.
Oh, let's go.
Verdi bu arada, bilerek verdi galiba.
Evet muhtemelen. Vermiyormuş gibi yaptı da verdi yani.
Okey. Evet, böyle şey iyi role play yaptı bir de. Hak ettik bu oyun ama ya.
Helal Anıl yazdı.
Bu oyun cidden hak ettik yani.
Fena GG bu arada.
Hani direkt net bir şekilde 2v8.
Uf. Aynen öyle.
Net yani, böyle şey tartışmasız.
Siz hep Diamond'da Duo izlediğiniz için yüksek elo duoları böyle çok zevkli oluyor. Kaldırılmasaydı görecektiniz.
15-3-7. Güven aktı mesela. Bir tane insan yok.
Evet. Adam dakika 15'te falan tek başına kazanıyordu maçı. Aynen benim ultiye bakabilirsin istiyorsan. Boş yapmak istiyorsan.
Ya senin ulti bakalım.
O içinden geçen yani.
Ya içinden geçmedi. Sen
Bak istiyorsan. Hı.
ben dedim ha fight lose. Sen çok iyi hook attın bu arada. Çok gerçekten iyi hook attın.
Bak. Ne oluyor?
Aa.
Bak içinden geçiyor.
Harbi lan. Aa.
Dedim ben, inanmadınız bana.
Aa.
Atlayışını hatta Q'sunu bozmak için öyle atlamış.
Harbi bak bu arada. Böyle bir şey olsa ben remake attırdım lan profesyonel şeyde maçta.
Bildiğin içinden geçiyor yani.
Ya bir tık kötü atıyorsun ya bu arada. Irelia değil de Gwen'e atıyorsun gibi gözüküyor. Ya böyle biraz daha sola atman lazım.
Ya normalde sen çektiğinde hani kafanda kim varsa ona atılır ya.
Tamam.
Hani CC olsun kes diye.
Evet ya işte evet. Tamam. Ya bir tık daha sola atsan muhtemelen tutarmış bu arada. Ya biraz tuhaf gözüküyor yine de.
Tuhaf biraz yine de evet. Ya salise oynamış.
Ama yine de sen de Gwen'e atmışsın. Şey yani.
Yani mal oldum zaten yani oradan sonra.
Ortaya tıklamışsın. Dur pentamızı izleyelim. Şey reklam girmiş izleyememiş chat.
Evet. Tamam.
Şu bir bak. Bir, hem bunlara bakıyorum hem ona bakıyorum bak. Çift göz Anıl derlerdi bana eskiden. Bay kafasının arkasında göz. Of, uy. Flash'i baba. Bak. Burada Ignite'te kalıyordu az kalsın. Hop. Birden flash lantern. Buna da vurur biraz. Exhaust. Zıplamadık. X diye yalandan roleplay. Pent yok. Bu adam intihar edecek şimdi.
Evet, o intihar ediyor kendini.
Bu intihar etti. X diye penta vermeme roleplay'i. Ace'i var değil mi? Ace flash'i var. Bak istese şuraya falan atar yani.
Var var. Vermek istemiş ya. Seviyor o seni galiba.
Flash'ı da var. Duruyor. Aynen istese <laughs> full penta vermeme roleplay çok iyi ya. <laughs> MVP X diyor bu arada. Aa bak bak chat'e ya. <laughs> Çok iyi. Eyvallah bro. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.